Başlatıyorum. Bir dakika. Heh.
İlk oy kızın Zeynep'ten.
Yahu Nurcan ya. Gitti anan elini koydu.
Kız.
Evet. Emircan'dan ikinci oy kıza.
Evet.
Şimdi
Emir'le Zeynep.
Tahmin ediyorlar.
kız.
Kız verdi.
Evet, sıradan gelsin anne.
Hadi
Fotoğraf mı çekiyorsun?
Geç yenge.
Hadi.
yengeden bir kız tahmini daha.
Evet.
Amca erkek dedi.
Amca erkek dedi. Can geç.
O yapmıyorsun.
Çünkü bir hala.
Aynen annem biliyor zaten.
Halası da tabii ki de erkek.
Aha.
Filiz.
Bakalım kaynana
Tabii ki kız.
kız. Oo.
Pembişlerden de belli olduğu üzere.
Bu kuzen miydi?
Yenge.
Yengeden erkek.
Pembişlerden de belli olduğu üzere.
Ali.
Aha. Bir kızcı daha çıktı.
Evet. Ali Bey.
Ali Bey. Ahmet Bey. Herkes sıradan.
Dede.
Dede. Dede. Nerede kalem oğlum?
Orada.
Ya şöyle yapalım da haksızlık olmasın başa.
Evet Kadri abi. Buyurun.
Kadri Bey.
Evet Kadri.
Ben ilk duyunca kız dedim.